Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. İkinci bölüm. Like atmadıysam böyle yapmaya devam ediyorum. Attın mı? Tamam. 15 like atarsınız bu videoya. Üçüncü bölüme gelir. Yakın bir zamanda değil ama. <laughs> Belki 20 like da yakın bir zaman olur. 15 like geçsin, direkt geliyor. 15 like'a hemen direkt geliyor. Bu ne lan böyle? Arı buralarda geziyor. <laughs> 12 olsun. Demir set çekeceğim. Ne oldu? Hemen alayım. Bip bop bop bip bop bip. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun Fuat abi? Ne diyorsun oğlum? Yeşil. Kırmızıyla fight yaşayacağız. Hadi bir tane daha, tamam. Hayır hayır. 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 <laughs> Öldüm ya. Ona 2 2 daha alırsa 4 eder. Yani 2 2 4. Yani 2 tane görünmezlik. Eşittir bed kırma. Bak. Burası gerçekler yok. Burası gerçekler, burası hayal. Di. Hello motherfucker. Ne yapıyorsun sen?
Salak mısın ya? Öldürdüm. O da beni öldürdü. Tarafından silindi. Sildim onu. Hayır. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Report. Oyun. Evet, devam ediyoruz. Burada gizli yer var. Biri şurada, biri altta. Bunu göstermeyeceğim. Ya da göstereceğim. Ne yapıyorsun? Ben burada oturacağım ve kalkmayacağım. Göstereyim bak, şuradan çıkıyorsun, şuraya giriyorsun, oradan kütüphaneye bakıyorsun. <laughs> Yine ineceğiz. Hadi 15 olmuş, tamam. Bip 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 bip. Bakın şimdi bir tanesi burada. Buraya kapatıyorsun. Böyle. Adam buradan gelirken sonra şuradan kaçıyorsun blok koyarak. Böyle. Böyle kaçıyorsun. Böyle geliyorsun. Böyle kapatıyorsun. Böyle geçiyorsun. Buradan geçiyorsun. Buraya geliyorsun. Öbürkü yukarıda. Şuradan geçince görünüyor. Belki arkadaşımla vs atabiliriz. Bak burada. Buraya tahta koyuyorsun. Bak. Bugün olduğu için. Bak buradan. Ne yapıyorsun lan? Bu burada dümdüz değil mi? Güzel film, güzel. Böyle blok koyarsın falan. Bir kere görmüştüm. Bir tane oyun oynuyorduk. Adam buraya saklanmıştı. <laughs> Oyun boyu onu aradık. Sonra adam. Nasıl gördüm ama? Sen ne yapıyorsun burada? Ha? Oha, bu adam hileydi. Speed'i vardı bir de. Ha, ne yapıyorsunuz siz? Hilesine bak. Ben öldüreceğim lan seni. Ha. <laughs> İyi ki de öyle bir şey yapmışsın. GG diyor. Pis hileci. Pislik köpek.
Dur zıplama alayım. Ben kaçıyorum. Gelirsen bomba at. Tahta lazım bana ama. Tek ben mi kaldım? Ha, şimdi beni burada bulamaz o. İnşallah bilmiyordur. İnşallah bilmiyordur. İnşallah bilmiyordur. Yoksa büyük. Bilmiyor herhalde, bilmiyor. Şu an çok güzel bir maç oluyor. Bilmiyor. Geziyor. Yukarı çıkacak. Çıkmadı. Ha, çıktı. Yukarı çıkıyor. Yani oradan boşluk var ya. Orada da yok. Nereye gitti bu adam diyor. Evet. Bakıyoruz. Gidiyor. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir maç oluyor. Şimdi bana tahta lazım. Onlar da kırılmış. Gitti mi? Gidiyor. Gidiyor, gitti. Bana hemen şey lazım. Direkt pusula almamaları lazım direkt. Direkt hemen tahta almam gerek. Tahta tahta tahta. Ha. Bunu. Bunu. Tamam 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 dedim. <laughs> Çok güzel bir maç oluyor şu an. Saklanıyorum. Ne yapabilirim? 4 vs 1 yani. Dalarım da hani biraz trollemek istiyorum bunları. Çünkü bilmiyorlar herhalde. Hı, artık bulamaz. Tamam. Bak duvar. Bak burada gösteriyor. Geri geldi bak. Bak geldi. Tek bu geliyor yani buraya. Ha, herkes herhalde abi. Ne yapıyor? Alışveriş yapıyor.
Buradayım. Hayır. Buradayım. Buradayım. İnşallah bilmiyordur, inşallah bilmiyordur. Yoksa öldüm. Dedi dedi dedi. Birden geliyormuş. Ben senin. Nerede? Blok koyma sesleri geliyor ama. Ben şurada. Oha lan ölüyorum. Kazma sesleri geliyor. Hayır. Gelmemiş tam. Yukarıda. <laughs> Bak orada. <laughs> Ne yapıyorsun lan orada? Bak şuradan bir bomba koysalar şuraya. Aa keşke bir tane yeseydim ya. <laughs> İnşallah buraya gelemiyorlardır. <laughs> Bilmiyorlar. Bizim hakkımız. Bak şuradan girmeye çalışıyor. <laughs> Videodayım diye. <laughs> <laughs> Arka buraya geçmeye çalışıyor. <laughs> Kim Metehan? <laughs> Video çekiyor. Ben de videodayım. Herkes... Ay dur. Yanlış yaptım dur. Dur. Okey devam. Dur. Böyle yapalım. Tamam. Şimdi şuradan çıkacağım. Şu tarafa geçerse. Dur bakayım neredeler? <laughs> Şu an çok güzel bir maç oluyor. Şu an çok güzel bir maçtayım. Bunu öldüreceğim. Ha, adam şey yapıyor lan. Katniss K. Hadi işte bu. Birini düşürdüm. <laughs> Bu maçı alabilirim. Bu maçı alabilirim. <laughs> Şimdi buraya saklanacağım. <laughs> Çok güzel bir maç. Trollüyorum adamları. Şunu al. Ben şuraya çıkabilir miyim? Dur bakayım. Ha, çıkabiliyorum ama saklanma yeri yok bunun. Var mı lan? Aa dur dur. Aa dur. Ha çıkamıyorum ya. Yok olmuyor. Adam burada, dur dur. Saklanmam <laughs> gerekiyor yine. <laughs> Şu an çok güzel. Bir gidiyorum, bir öldürüyorum, bir gidiyorum. Çok güzel video oluyor şu an. Ha yine buraya geldi. Kaçsam mı ki? Bence kaçayım, buraya biliyordur o. Bu kadar <laughs> yeter. Adamı sinir krizi geçirmiyor. Ya da biliyordur. Yok bilmiyordur. Bekleyelim bakalım gelecek mi?
<laughs> Geliyor bakalım ne olacak. Yo, bu başka biri. Bizimki değil. <laughs> Hayır hayır, bilmesin lütfen. Sıraya geçeceğim ki. Nerede? Şuralarda bir yerde. <laughs> Sana adamlar ne oluyor? Ah, dur, oyun buga girdi. Çok güzel maç oluyorsun. Dur bakayım ne yapıyor. Ne yapıyorsun lan orada sen? Ne yapıyorsun? Hele hele hele. Saklanacağım. Burada duracağım. Aa, at at at. Ok, ok geliyor, at. At at. <laughs> Sonra çok güzel trollüyorum. Takipçim geçti oradan. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Geçebilir belki ha. Dur şöyle yapalım da. Yok, geçemiyor değil mi? Kırmaya etkisi yok. Bak bu giderse yine çıkacağım. Bak bu gitsin. Dur bak. Kaçacağım. <laughs> Kaçacağım. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Nerede? Buradalar. Dur şuraya saklanayım, saklanayım. Tıkla var. Hayır, bulacak herhalde, bulacak herhalde. Buradayım, buradayım. Burada kim var? Burada bu var.
Reklam yapıyorum sana. Ha, bu arada arkadaşlar bugün 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Aa, ölüyorum lan. Ölüyorum. Hepsi burada şu an. Meta. Anfi. Bak buradan gitsinler. Çıkacağım. Aa, AFK değil mi? AFK şu an. O su kırıldı mı? Yok hayır. Gitsin onlar. Evet. Evet. Son adamla Muhammed'e gittik. Bak. Bak. <laughs> Dur. Dur. Kaçacağım. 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 Vs atam. Şu an trollüyorum onları. Benim yetkim var. Dur. Taya gitti. Son trollüyorum. Ortaya gidin. Ortaya gidin. Ortaya gidin. Kam.
Hadi ortaya mas. Mas. Mas mas. Hadi hadi hadi. Orta. Sesini duydum. Görünmezlik içtiniz. Ortaya gidin. Gidin. Ortaya gidin. Dur çekeceğim, çıkacağım. <laughs> Dur dur dur. <laughs> Düşmeyeyim de şuradan dur. <laughs> Dur şuradan sağ tıklayıp kaçacağım. Kaç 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 kaç. Run. Arkamda mı? Arkamda herhalde. Oha! Nasıl vurdun? Ay dur dur sinek. Hayır ya. <laughs> Nasıldı ama? Güzel trolledim. Ben kaçar. Ama bana SG'de düşecek. Linç yiyeceksin. Metan. 0606 mı? Linç yiyeceksin.
Gidelim buradan. Götür beni Pikachu. Evet. Bu video bu kadar da. Sizi seviyorum. Seviyorum ulan. Dur bekle. Neydi adı? Metan 0505. Dur yazalım. <laughs> Metehan. Dur hayır, report yazacaktım. Report Metehan 0505. <laughs> Double click makro. Küfür, evet küfür. Ben reklam yaptım ama <laughs> İnşallah ban yemez. Dur gitti. Aha tamam. Hadi bir de Sky varsa tam. 1300 kişi ölüyor. Aha, ölüyor dedim. Oynuyor. Direkt öleceğim. Hadi. Tamam. İnternet gidiyor oldu. Bence bu videoyu burada sonlandıralım. Tamam, oyun dondu. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Dur. Sizleri seviyorum. 15 saat gelince bir bölümü daha geliyor. Belki ek varsa oynarım. Evet, sizleri seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Aa, bu ne lan? Bu ne oğlum? En uzun çimen. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dünyanın hem şey yaptım hem şey. Dünya rekoru. Ah, gerçek yüzüm çıktı. <laughs> Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Dur hayır. Bye bye. Bye bye.